Merhaba sevgili seyirciler, ben İpek Yezdani, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün son haftalarda gündeme damgasını vuran konulardan birini konuşacağız yine. Türkiye'de taşınmaz satışı vasıtasıyla yabancılara verilen vatandaşlık konumuz bu. Biliyorsunuz 250 bin dolara veriliyordu bu vatandaşlık. 250 bin dolarlık taşınmaz mal satın alanlara veriliyordu. Bu rakam 400 bin dolara çıkarıldı son dönemde. Ben de tam bu konuyla ilgili uzman denilebilecek değil aslında bu konunun uzmanı bir değerli arkadaşımı yayına davet ettim. Kendisi yatırım danışmanı, aynı zamanda yetkili emlak danışmanı Burak Ünal bizlerle. Burak, hoş geldin.
Merhaba İpek, hoş bulduk. Davetin için çok teşekkürler öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Ben de senin davetin üzerine bu konuda hani bilgi sahibi olduğum her şeyi paylaşmak için buraya geldim.
Çok teşekkürler, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Şimdi sen bu konuların tam da göbeğindesin aslında. Yabancılara bu konularda yatırım danışmanlığı, emlak danışmanlığı yapan bir şirketin ortaklarındansın. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kamuoyunda şöyle bir algı var. Sanki çok fazla sayıda yabancı ülke vatandaşı Türkiye'de taşınmaz mal alarak vatandaşlığa geçmiş gibi bir algı var. Öncelikle bu doğru bir algı mı? Şu ana kadar kaç kişi bu şekilde Türk vatandaşlığına geçti ve daha çok hangi ülkelerden?
Öncelikle İpek, ilk 2018'den önce 1 milyon dolarlık bir sınırı vardı taşınmaz alımıyla vatandaşlığa geçince. Bu sınır 2018'de 250 bin dolara indirildikten sonra ciddi bir gündem oldu.
Evet.
Son yapılan mecliste bir soru önergesine itibaren verilen cevaba göre meclis tarafından 2018 ve 2021 yılları arasında toplam 20 bine yakın yabancıya bu yolla vatandaşlık verildi.
2018 ile kaç arasında?
2018'de 2021 arası.
2021. Aslında çok az bir rakam yani. Ben daha yüksek bir rakam olduğunu düşünüyordum bunun.
Yani rakam aslında baktığımız zaman yani Türkiye'ye bu göçmen yoluyla gelen 4 milyon kişilik bir rakama baktığımız zaman aslında çok az bir rakam gibi gözüküyor. Ancak 20 bin de yine az bir rakam değil. Yani sonuçta bir yatırım yoluyla Türkiye'den anında pasaportunu almış 20 bin kişi var.
Hı hı. Daha çok hangi ülkelerden geliyorlar?
Daha çok baktığımız zaman ilk 5 ülkede İran, Irak, Suudi Arabistan var.
Hı hı.
Bunların yanında Afganistan ve Kuveyt de var.
Hı hı.
Yani genelde baktığımız zaman aslında Orta Doğu ağırlıklı bir manzara çıkıyor.
Evet. Evet, Orta Doğu ülkeleri. Aslında şu anda 400 bin dolara çıkarıldı rakam ama <coughs> pardon 250 bin dolar olduğu zaman Bu rakam hani dolar ya da euro kazanan Avrupalılar, Amerikalılar için çok daha uygun bir fiyattı, öyle değil mi? Ama oradan pek gelen yok anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Yani aslında şimdiye kadar 170'ten fazla ülkeden Türkiye vatandaşı olan kişi var bu program kapsamında.
Hı hı.
Ancak tabii ki baktığımız zaman konsantrasyon daha Orta Doğu ağırlıklı. Ancak şunu diyebilirim, yani bizim aracılığımızla gayrimenkul alan Avrupa ve Kanada vatandaşlarımız da var.
Hmm.
Yani aslında baktığımız zaman Türkiye'nin her tarafından ikinci vatandaşlığı olmak isteyen kişiler için Türkiye bir alternatif olarak ön plana çıktı.
İlginç. Peki bu vatandaşlık için saptanan 250 bin doların 400 bin dolara çıkarılması bizleri, yani nüfusun geri kalanını nasıl, Türk vatandaşlarını nasıl etkileyecek?
Hı hı. Aslında baktığımız zaman bunun nüfusu etkisi şu şekilde olacak.
Hı hı.
Daha öncesinde bu 250 bin dolarlık sınır içinde bunu tek bir gayrimenkule yatırma koşulu yoktu.
Hı hı.
Yani bir kişinin toplam 3 ya da 4 gayrimenkul alıp bu gayrimenkullerin toplamı 250 bin dolar olması yetiyordu. Yani baktığımız zaman aslında bu yabancıların stratejisine bağlı. Yani eğer tek bir taşınmaz alıp bunun 400 bin dolar olması gerekiyorsa bu tip durumda tabii ki daha lüks konutlara bir yöneliş olacak. Yani burada inşaat geliştiren firmalar daha lüks konutlar geliştireceğini tahmin ediyoruz. Ancak yani sonuçta yabancılar birden fazla gayrimenkule yatırım yaptığı için eskisi gibi 80 bin dolarlık, 100 bin dolarlık birden fazla gayrimenkul alıp yine bu yola gidebilirler. Ama baktığımız zaman genel olarak talebin düşeceğini görüyoruz. Çünkü sonuçta yani 400 bin dolar buna yatırabilecek yabancı sayısı buna 250 bin dolar yatırabilecek yabancı sayısından çok daha az.
Hmm. Evet, özellikle de dediğin gibi daha Orta Doğu ülkelerinden, üstelik de senin saydığın işte İran, Irak, Afganistan gibi ülkeler, hani bir Suudi Arabistan gibi çok da zengin olmayan ülkeler ya da zenginliğini İran mesela petrolünü, doğalgazını ambargodan dolayı kullanamıyor, zenginliğini kullanamayan ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerin vatandaşları için 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkmış olması önemli bir artış, öyle değil mi?
Tabii ki çok önemli bir artış. Yani çünkü zaten bu Türk vatandaşlığı programı ya o ülkelerdeki alt kesim ya da orta kesime hitap etmiyor. Yani sonuçta o ülkedeki zengin kesime hitap ediyor. Ancak yani tabii ki o toplumlarda da yani 400 bin dolar sahibi olan yabancı sayısı 250 bin dolardan daha az olduğundan talebin düşeceğini düşünüyoruz.
Evet. Peki Suudi Arabistan'dan da var dedin gelenler.
Hı hı.
Daha çok bu Türk vatandaşlığı alma yani bu motivasyonları nedir? Yani daha çok hani hangi amaçla bunu yapıyorlar?
Hı hı. Aslında buna baktığımız zaman birkaç müşterimizden biz de örnek verebiliriz.
Hı hı.
Yani öncelikle kendi ülkesinden çıkıp Türkiye'de yaşamak isteyen, yani daha gelişmiş bir ülkede yaşamak isteyen bir popülasyon var.
Hı
Yani bu müşterilerin zaten ciddi bir kısmını bu kitle temsil ediyor.
hı.
Aynı zamanda İran gibi ya da işte Irak gibi daha yurt dışı Bankalara ulaşımı olmayan ya da daha böyle yurt dışıyla bağlantısı olmayan ülkeler de yani o ülkenin vatandaşları da Türkiye'den vatandaşlık alıp dünyanın geri kalanına daha rahat entegre olabiliyor.
Hmm.
Aynı zamanda Türk pasaportu sonuçta baktığımız zaman çoğu ülkeye göre değerli bir pasaport ve bu pasaportla birçok ülkeye girilip çıkılabiliyor. Buna Japonya da dahil bu vizesiz olarak gidebileceğimiz ülkeler arasında. Aynı zamanda Avrupa vizesi almak da çoğu ülkenin pasaportuna göre daha rahat. Ya bu sebeple bu pasaportu dünyaya açılma aracı olarak gören yabancılar da var ve tabii sadece yatırım amaçlı gelip burada taşınmaz alıp vatandaşlığını alıp sonra Türkiye'ye hiç gelmeyen insanlar da mevcut.
Bir de kamuoyunda şöyle bir algı var Burak.
Hı hı.
Bu yabancıların taşınmaz alarak vatandaşlık alması nedeniyle emlak fiyatlarının arttığı yönünde bir algı var.
Hı hı.
Açıkçası bende de var bu algı.
Evet.
Yani emlak fiyatlarını etkilediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Peki sen ne düşünüyorsun? Böyle mi gerçekten?
Tabii ki yani günün sonunda yani bu bir arz ve talep meselesi.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki emlak arzı belli bir seviyedeyken bir anda yabancıların da gelmesiyle talepte ciddi bir artış oldu ve bu da ücretleri daha yukarıya çekti. Burada aynı zamanda doların ciddi bir şekilde fiyatının yükselmesi de yani dolar karşısında TL'nin değer kaybetmesinin de ciddi bir etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta baktığımız zaman yurt dışından yabancılar dövizle geldiği için buradan çok daha rahat yatırım yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ve bu da yani doğruya doğru Türk vatandaşlarının konut almasını daha da zorlaştırdığını görüyoruz.
Evet. Peki demin şeyi konuşuyorduk. 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkarılması Türk vatandaşlarını nasıl etkiler diye konuşuyorduk.
Hı hı.
Başka konu girdi araya.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani bunun etkileri şu şekilde olabilir. Öncelikle şeyi de söyleyeyim ben. Yasa resmi gazeteden geçti. Ancak daha yabancıların Türkiye'den ev alabilmesi için 2-3 haftalık daha süresi var.
Hı hı.
Yani daha 400 bin dolar yasası geçmesine rağmen daha yürürlüğe girmesi 2 ve 3 hafta sonra olacak.
O zaman şu anda hala 250 bin dolar.
O şu anda hala 250 bin dolar. Yani biz bu videoyu çektiğimiz anda şu anda 250 bin dolara bir yabancı gelip buradan ev alıp Türkiye vatandaşlığı alabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hatta bu konut piyasasını bir anda daha da canlandırdı. Çünkü 400 bin dolar olmadan önce çok ciddi sayıda yani tam emin olmayan ya da bu kararını daha sonraya erteleyen kişiler de bir anda yatırım yapmaya başladı ve fiyatları gerçekten ciddi anlamda arttırdığını düşünüyoruz.
Hmm.
Talep arttığından dolayı.
Aa, çok ilginç.
Hı hı.
Yani 400 bin dolar olmadan ben hemen alayım diyen yabancılar nedeniyle fiyatlar da, emlak fiyatları da arttı.
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani ciddi bir talep artışı oldu.
Hı hı. Evet, evet. Peki biraz diğer ülkelerle kıyaslama yapmanı rica edeceğim.
Hı hı.
Başka ülkelerde de benzer uygulamalar var. İşte Portekiz'de var bildiğim kadarıyla, Malta'da var sanırım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Diğer ülkelerle kıyasladığında Türkiye'nin istediği bu rakam az mıdır, çok mudur?
Ne düşünüyorsun?
Yani sonuçta bu rakama biz baktığımız zaman o her ülkenin inisiyatifinde olan bir şey. Yani bunun bir piyasası ya da bir pazarı veya bir değeri olmayan bir şey.
Hı
Sonuçta bu Türk vatandaşlığı. Yani buna bir değer biçmek çok doğru olmaz. Ancak baktığımız zaman diğer ülkelere özellikle Portekiz ve Yunanistan ve Karadağ çok popüler.
hı.
Bu ülkelere baktığımız zaman bu ülkeler yatırım sonrası anında vatandaşlık vermiyor. Öncelikle oturum izni veriyor ve belli bir süre geçtikten sonra vatandaşlığa hak kazanıyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ancak mesela Portekiz örneğinde Portekiz'den oturum izni alınması yoluyla Schengen ülkelerine vize almadan girilebildiği için mesela Portekiz'in tercih edilmesi o sebepten.
Portekiz'de ne kadar peki bunun rayici diyeyim?
Hı.
<laughs>
Portekiz'de de bunun rayici bölge bölge değişiyor. Yani ülkeyi bölgelere ayırmışlar ve yapılacak yatırıma ve evin durumuna göre yanlış hatırlamıyorsam şimdi tam yanlış söylemeyeyim ancak 250 bin euro ile başlayıp 500 bin eurolara kadar çıktığını duydum. Bu bir değişmişti geçen yıl, tam emin değilim sayılardan.
Hı hı. Evet.
Ama ülke ülke mesela Portekiz'in başkenti Lizbon'dan ya da büyük şehirlerinden Porto'dan yatırım yapmak isterseniz bu tutar artıyor.
Evet. Peki Türkiye'de demin dedin ki onlar hemen vatandaşlık vermiyor.
Hı hı.
Önce oturum veriyor.
Evet.
Türkiye'de hemen vatandaşlık mı veriliyor?
Tabii ki yani Türkiye'de işlem tam olarak şu şekilde yürüyor.
Hı hı.
Biz daha çok gayrimenkul tarafına bakıyoruz.
Hı hı.
Yabancı gayrimenkulü aldıktan sonra o gayrimenkulün bir ekspertizi oluyor. Eğer o ekspertiz değeri 250 bin doların üstünde ise tapudan vatandaşlığa uygunluk belgesi alınıyor. Ve bu belgeye istinaden yabancının tabii ki burada doğum sertifikası ve adli sicil kaydı gibi belgeler de isteniyor. Eğer bu belgelerde bir sıkıntı yoksa anında vatandaşlığa hak kazanıyorlar.
Peki yine ben insanların kafasını meşgul ettiğini bildiğim bir sorulardan birini sormak istiyorum sana. Diyelim ki bir insan kendi ülkesinde sabıkalı ya da yani sabıkalı olmak çok kötü bir şey olduğundan değil fakat diyelim ki gerçekten kötü bir suç işledi yani bayağı kriminal diyelim.
Hı hı. Yani evet.
Bu insanlar da gelip buradan vatandaşlık alabilirler mi yani para vererek
Yani onun kontrolü yapılıyor.
yapılıyor.
Tabii ki. Yani o da mesela istenen belgelerden ki keza burada bir oturum izni alınırken bile vatandaşlıktan öte oturum izninde bile eğer yabancının şüpheli bir durumu varsa ya da adı bir yerde geçiyorsa onlardan da adli sicil kaydı istendiği oluyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Yani demin sabıkalı olmak çok kötü bir şey değil derken şunu kastettim.
Hı hı.
Yani sonuçta bir yani her farklı farklı suç olarak tanımlanan şeyler var.
Hı hı.
Yani bir düşünce suçlusu da sabıkalı olabilir.
Tabii ki. Yani orada hani şey yani toplum düzenine bir risk oluşturmayan Yani bir risk oluşturacak bir durum varsa yani toplum düzenine ve buradaki sosyal hayata tabii ki o durumda adli sicil kaydına bakılıyor.
Hı hı, Hı hı. Peki bu programa başvuran, bu vatandaşlık programına başvuran ve sizin aracılığınızla bu işleri yürütmek isteyen insanlardan, kişilerden, seni şaşırtan ülkelerden gelenler oldu mu?
Yani mesela bizim 2 ay önce Kanadalı bir müşterimiz Fatih'ten bir ev aldı ve böyle çok tarihi bir ev.
Hı hı.
100 yıldan, evet Fatih'ten, Balat tarafından.
Fatih'ten. Ha, hı hı.
Kendisi yani finansal ve bankacılık alanında çalışmış ve maddi durumda çok iyi birisi ve Kanada vatandaşı aynı zamanda.
Hı hı.
Ancak Türkiye'yi çok sevdiği için yani Türkiye'nin iklimi ve buradaki insanlar ve kültür yani Türkiye'ye yerleşmek istedi ve yani yatırım yapmışken vatandaşlık yoluna da girdi. Yani Türkiye'de daha rahat kalabilmek için ve oturum izniyle uğraşmamak için.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu çoğu kişiyi şaşırtıyor. Çünkü genelde insanların aklında hep bir şey algısı var. Yani hep üçüncü dünya ülkelerinden ya da yani Türkiye'ye yani Türkiye ile aynı denklikte olmayan ülkelerden Türk vatandaşlığına yoğun bir talep olduğuna dair.
Hı hı.
Yani İngiltere vatandaşı olup aynı zamanda Türkiye'den vatandaşlık alan bir müşterimiz de oldu. Yani gayrimenkul yoluyla.
Hı.
Yani baktığımız zaman aslında her zaman yani insanlar bir ikinci bir pasaport ya da hani ikinci bir alternatif arayışındalar.
Evet.
Ve Türkiye'nin sunduğu program da diğer alternatiflerine göre bakıldığı zaman yani sıkça tercih ediliyor.
Hı hı. Açıkçası yani biraz klişe olacak ama ben şöyle düşünüyorum. Türkiye dünyanın en güzel ülkelerinden biri.
Öyle.
Coğrafi olarak, kültürel miras olarak, tarihsel miras olarak ki ben yani mesleğimden dolayı çok fazla ülkeye seyahat ettim. Hani Türkiye gerçekten biricik bir ülke yani eşi benzeri çok fazla görülebilecek bir ülke değil. Belki hani tarihsel ve coğrafi güzellik olarak Yunanistan'la İtalya ile kıyaslanabilir. Fakat hani Türkiye'nin daha zengin olduğu taraflar var. Dolayısıyla ben mesela bir Kanada vatandaşı olsam iklim, coğrafi güzellik, tarihsel işte bu kültürel miras vesaire gibi sebeplerden dolayı Türkiye'de yaşamak isteyebilirdim açıkçası. Çünkü Kanada çok soğuk bir ülke.
Tabii ki.
Şimdi Türkiye'de yaşamak vatandaşıysan zor. <laughs> Türk vatandaşıysan Türkiye'de yaşamak zor ama
Yani tabii ki yükümlülükleriyle birlikte geliyor Türk vatandaşı olmak da.
kesinlikle. Aynen öyle. Yani aynı zamanda hem yükümlülükleriyle geliyor hem de işte bir takım işte kendini ifade etme de yaşadığın kanuni zorluklarla geliyor diyelim. Peki çok teşekkür ederim. Burak, başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Rica ederim. Ya başka eklemek istediğim yani Türkiye'de düzenli ve düzensiz göç arasında çok ciddi bir ayrım var.
Hı hı.
Aslında baktığımız zaman düzenli göç bir kişinin vize alarak ve Türkiye'nin kontrolü altında Türkiye'ye girmesi ve Türkiye'de oturum izni ya da vatandaşlığa başvurmasıdır.
Hı hı.
Yani sonuçta bu kişiler devlet kontrolü altında ve hani adresi belli ve yurdu belli insanlar oluyor. Ancak düzensiz göç.
Hı hı.
Ben gördüğüm zaman yani şu anda yabancılarla ilgili olan o en büyük ön yargının sebebi de düzensiz göç. Yani Türkiye'ye gerçekten nereden geldiği belli olmayan, vizesi var mı yok mu, pasaportu var mı yok mu?
Evet.
Yani hiçbir kaydı kuydu olmayan insanlar yüzünden yabancılara karşı çok ciddi bir ön yargı oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Ancak yani ben inanıyorum ki düzenli göç daha da düzenli hale geldikçe ve daha da devletin denetimi ve gerçekten nerede yaşadığı, ne iş yaptığı belli olan insanlar Türkiye'ye gelip yatırım yaptıkça, burada yaşadıkça ben bu ön yargının da kırılacağına kendim içtenlikle bir inancım var.
Hı hı. Dediğin çok doğru. Bu düzensiz göçle birlikte yani şey ayrımı da yapmak lazım. Hani savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınan mültecilerle başka türlü işte ekonomik göçmen olan Afganistan, işte Pakistan gibi ülkelerden gelen ve hiçbir şekilde hani dediğin gibi pasaport vesaire sahibi olmadan illegal bir şekilde sınırlarımızdan içeri giren göçmenleri de ayırmak lazım kesinlikle.
Tabii ki.
Çünkü ikisi iki farklı aslında grup.
Çok farklı.
Hı hı.
Yani gerçekten çok farklı grup ve yani şey gerçekten çok üzücü olur. Yani düzensiz gelen göç sonucu oluşan sosyal problemler sonucu buraya vizesiyle gelmiş ve gerçekten yasal yollarla gelmiş ve yasal yollarla burada oturan ve işini yapan yabancıların bundan kötü etkilenmesi gerçekten çok üzücü olur.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim İpek.
Çok faydalı bilgiler verdin. Ben eminim seyircilerimiz de faydalanmıştır. Çünkü herkesin aslında kafasında merak ettiği konular bunlar.
Evet.
Senin gibi konunun uzmanından dinlemek iyi oldu bizim açımızdan.
Evet, ben de çok memnun oldum davet ettiğin için.
Ne demek, her zaman bekliyoruz. Efendim çok teşekkürler bizleri seyrettiğiniz için bu dakikaya kadar. Kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, yorumlarınızı okuyorum. Kesinlikle dikkate alıyorum. Görmek istediğiniz burada başka konuklar varsa isimlerini yazabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.